Bakıyoruz Kur'an-ı Kerim'de de Mevla Teala beyan ediyor. Ebu Cehil'den bahsediyor. He? Ebu Cehil'in efendim bir tavrını anlatırken Mevla فَلَا صَدَّقَ وَلَا صَلَّى وَلَاكِنْ كَذَّبَ وَتَوَلَّى buyuruyor. فَلَا صَدَّقَ وَلَا صَلَّى. Ne tasdik etti ne de namaz kıldı buyuruyor Mevla. وَلَاكِنْ كَذَّبَ وَتَوَلَّى. Lakin tekzip etti, yalanladı. Kur'an'ı yalanladı ve tevella, yüz çevirdi. İmandan da yüz çevirdi buyuruyor. Yani فَلَا صَدَّقَ وَلَا صَلَّى buyurulurken ne tasdik etti ne de efendim namaz kıldı buyurulurken imansızlıktan sonra gelen en büyük günahında namaz olarak efendim beyan edildiğini böylece anlamış oluyoruz. Görüyor musun? Ya imansızlıktan sonra gelen en büyük günah Allah muhafaza. Bir hadis-i şerif daha var. Onu da sizlere arz edeyim. Efendim şöyle buyuruluyor. La zenbe ba'de şirki a'zam. Şirk koşmaktan sonra daha büyük günah yoktur. Neden daha büyük günah? Min terki salati hatta yahruce vaktuha. Yani namazı vakti çıkıncaya kadar terk etmekten. Yani namaz kılmamaktan daha ve katli müminin bi gayri hakkin, haksız yere bir mümini öldürmekten daha büyük günah yoktur. Görüyor musun? Şirkten sonra en büyük günah hangisiymiş? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Vakti geçinceye kadar namazı terk etmek, yani namaz kılmamak, bir de haksız yere bir mümini katletmek. Ne kadar enteresan ki İslam'a göre bir adamı katletmek ne gibidir? فَكَأَنَّمَا قَتَلَ النَّاسَ جَمِيعًا. Bütün insanlığı katletmiş gibidir. Böyle bir günah olmasına rağmen Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şirkten sonra namazsızlığı zikrediyor. Ondan sonra efendim haksız yere bir adamı katletmeyi zikrediyor. İşte namaz böylesine önemli. Bu kadar önemli. Ya.